İsyanlar sosyal, siyasi veya ekonomik sorunlara verilen tepkilerdir. Şimdi eğer isyanlar sosyal, siyasi veya ekonomik sorunlara verilen tepkiler ise hasımlar ki e, o zaman karşı ayaklanma doktrini şiddetli bir ideoloji, adını koyalım, e, görülmemiş ölçekte şiddet içeren ultra sağ liberal bir ideolojiyle karşı karşıyayız. Ve eğer bu tariften yola çıkarsak, yani isyanlar sosyal, siyasi ve ekonomik sorunlara verilen tepkiler ise bizler bu çerçeve içerisinde liberal temerküz kamplarında yaşayan insanlarız. Türkiye veya dünya üzerinde bu çerçevede neoliberal devlet aygıtının yerleştiği kapitalizmin bir e, ideolojik e, e, birikiminden ve kapitalist iktidarın dünya ölçeğinde restorasyonundan söz ediyoruz. Bu restorasyonun problemsiz yaşandığı ve şu anda geçişin tamamlandığı hemen her ülke liberal temerküz kampıdır. Adını koyalım. Türkiye şu anda liberal bir temerküz kampıdır. Ve karşı ayaklanma doktrininin bu anlamda ideolojik savaşta önemli bir e, e, cephede çok büyük başarılar kazandığını e, söylemek mümkün.
Karşı ayaklanma doktrininin e, tarif ederken, yani hedef aldığı kesimleri tarif ederken sınıfsal temele oturttun. E, bölgede ulusal kurtuluş temelindeki ayaklanmalara bu e, doktrinin tavrı nedir? Bunu merak ediyorum ben mesela.
Şimdi
Yani mesela diyelim ki bölgede bir Kürt hareketi var. Filistin e, hareketi malum. Bunlara karşı tavrı nedir?
Kürt hareketinin köylü partizanlığına dayalı, o anlamda hem kırsal nüfusun en yoksul kesimlerini içeren, hem Kürt bölgelerinde kent proletaryasına mensup olanlardan oluşmuş hareketler, örgütlenmeler, yapılar düşmandır. Ama Kürt neoliberalleri dosttur, Kürt liberalleri dosttur, Kürt burjuvazisi dosttur. Bugüne kadar her ne e, e, şekilde olursa olsun Kürt kardeşlerimizin önemli bir bölümü tarafından gündeme getirilmeyen ve mücadelede temelde hiçbir zaman programlarında onlara yönelişin formüle edilmediği bir Kürt burjuvazisi var. Kürtlüklerini tam da global emperyalizmin istediği parçalanma dinamiğine uygun bir biçimde bir siyaset şekli olarak, bir kimlik stratejisi olarak hizmete koşuyorlar. Bu çerçevede değerlendirildiğinde onlar dost güç.
Düşünebiliyor musunuz? Diyor ki isyan sadece askeri bir kampanya değildir. Bunun dışında diyor çok yönlü bir kampanyadır. Önceki zaten değerlendirmesinde bunun sosyal, siyasal ve ekonomik sorunlardan kaynaklandığını ve bu yönleri içerdiğini söylüyor. Ondan sonra ne diyor? O zaman diyor bunlara eşit derecede karmaşık karşılıklar verilecek. Hangi karmaşık karşılıklar? Politik, ideolojik, toplum psikolojisi üzerinden hemen her alanı kullanan karşılıklar verilecek.
Psikolojik karşılık.
İsyan, isyan karmaşık bir olgudur denildiği zaman bu aynı zamanda bir itiraftır. Bu bir sınıfsal tahakkümün aracı olarak karşı ayaklanma doktrininin ideolojik savaşta hangi cephede kullanıldığının itirafıdır. Bunun iyi anlaşılması lazım. Emperyalizmin askeri stratejisini çizen merkezler suçüstü yakalandı. Neden? Hani teröristler vardı, hani teröristler şiddete doymuyordu, hani teröristler şiddet yayıyorlardı, hani teröristlerin temel işi korku, baskı, yıldırmaydı. Hayır, onu söylemiyor. Burada diyor askeri olmayan bir kampanya var. Asıl mesele bu. Politik olanın, ideolojik olanın ezilmesi söz konusu. Temel mesele burada. Bu sınıfsal özü iyi yakalamak gerek. Bu sınıf isyan bastırmanın sadece devletlerin koordinasyonlarıyla yürütüleceğini, büyük kaynaklar çünkü sadece orada vardır. Başka nerede vardır? İş dünyasında vardır. Devlet, iş dünyası ve o iş dünyasının giderek parçası haline gelen sendikalar ve dini gruplar. Para buralarda, imkan buralarda. Başka bir yerde imkan var mı? Ezilmiş, parçalanmış bir e, e, dünya sınıf kompozisyonundan söz ediyoruz. Lümpenleştirilen, işsiz bırakılan, yarım zamanlı çalışmaya mahkum edilen, sendika, sendikasızlaştırılan bir büyük e, işçi sınıfından söz ediyoruz. Kırsaldan püskürtülen milyarlarca emekçiden söz ediyoruz. Günde bir ila iki dolarla yaşayan dört milyar insandan söz ediyoruz. Ve halen daha deniliyor ki, halen daha deniliyor ki çok küçük bir azınlığın çıkarı için bu büyük kitlenin kontrol altında tutulması lazım. Bu karmaşık yöntemler gerektiriyor. Büyük kaynakların adanmasını gerek. Bu kaynaklar kimde? Devletlerde. O zaman benim bu tabirim yanlış mı oluyor? Gladio, Cumhuriyetler Birliği veya karşı ayaklanmacı Kent Devletleri Birliği. Bunların her ikisini de söylemek mümkün. İsyan bastırma ilkelerinin uyarlanması şu anlama geliyor. Bunların kökleri derinde. Çünkü on dokuzuncu yüzyılda Hindistan'ın sömürgeleştirilmesinden itibaren adı bu olan, isyan bastırma olan teknikler, taktikler daha sonra önemli stratejilere dönüştürüldü. Ve İngilizler Malaya'da ve İngilizler Kuzey İrlanda'da bu sömürge sistemini uygulamaya koydular. Fransa'nın Cezayir'de yaptıkları, Amerika'nın Filipinler'de yaptıkları, Almanların yaptıkları. Onun yanı sıra İngiltere'nin yirminci yüzyılın başında Boer Savaşı sırasında uyguladıkları <clears throat> toplama kamplarını herkes Hitler'in icat ettiğini zanneder. Toplama kamplarını ilk kez İngilizler Boerlere karşı kullanmışlardır. Toplama kampları ilk kez Afrika'da kullanıldı İngilizler tarafından.
Vurgu şu, bu harekatların sürekliliğine bir vurgu var. Ha. Yer alanlar diyor. Sürekliliği bilecekler ama bunun yanı sıra ama bunun yanı sıra yirmi birinci yüzyılın usullerini, bu kapalı bir anlatım. Nedir o usuller? Küreselleşme. Bilgi ve kentleşme. Bir kent savaşından söz ediyor. Biz kentlerde savaşacağız diyor. Yani Irak'taki, yani Afganistan'daki deneyim. Öncesinde Kuzey İrlanda vardı, Malaya vardı, Türkiye vardı. Saymakla bitmez bu karşı ayaklanma doktrininin, isyan bastırma harekatının e, stratejilerinin uygulandığı ülkeler. Ama şimdi Irak var. Ama şimdi Afganistan var. Filistin zaten. Orası özelde de ona e, değinme imkanı bulacağız. Çevrede elde edilen, çevredeki çevredeki seçmeli katliam stratejisi çerçevesi içerisinde elde edilen deneyimler merkezlere aktarılacak. Çünkü kentleşmenin yaratacağı onların tabiriyle sorunlar devasa boyutlarda. Çünkü o kentleşme onların tabiriyle küreselleşmeyle iç içe geçtiği zaman devasa sorunlar yaratıyor. Ve şunu söylüyorlar. Bilgi kaynakları kontrolümüz altında olmalı. En önemlisi şu, bilgi demeyelim, enformasyon. Bunu bir enformasyon savaşı olarak değerlendiriyorlar.